Evet arkadaşlar, 175. Sorumuzla soru çözümümüze devam ediyoruz. İçlerinde Başak, Şevval, Enes ve Emir'in de bulunduğu 7 kişi düz bir sıraya geçerek aşağıdaki şartlarda fotoğraf çektirecektir. Birinci koşul Başak sıranın başında ve sonunda olacaktır. İkinci koşul Şevval ve Enes yan yana olmayacakmış. Üçüncü koşulda da Emir Başak ile yan yana olacakmış. Buna göre bu fotoğraf kaç farklı şekilde çektirilebilir? Şimdi birinci durumla başlayalım arkadaşlar. Birinci durumda bunların yan yana olması gerektiğini biliyorum. Başında veya sonunda diyor. Demek ki Başak ve Emir böyle olsun dedim. Bu birincisi. Başak'la Emir bu şekilde olsun. Yanına ne yerleştirebiliriz? Geriye 5 kişi kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Peki dikkat edin şimdi. Şevval ile Emir yan yana olmayacak. Şimdi ilk başta şunu konuşabilirim. Bu 5 kişi 5 faktöriyel şeklinde sıralandı. Eksi. Arkadaşlar mesela Şevval ile Enes. Şevval ile Enes bir arada olduğunu çıkarırsam yan yana olmadığı durumu görmem gerekiyor. Bunlar bir aradaysa bir bütün kabul ettim. 4 faktöriyel çarpı ikisinin yer değiştirmesi 2 faktöriyel olarak geldi. Buradan ne gelir arkadaşlar? Şurası ne gelir? 120 eksi 24 çarpı 2 48. O zaman burası ne geldi? 72. Diğer tarafta aynı şekilde gelecek. Ben ayrı ayrı göstermek istedim size rahat görün diye. Aslında 2 ile çarpabiliriz. İkinci durumda da bu sefer burası sabit değil mi arkadaşlar? Bunların sabit olduğunu kabul ettik. Şimdi bu sefer Başak'la Emir en sağda olacak. O zaman geriye 5 tane boşluğum kalacak. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı mantık. Şevval'le Enes yan yana olmayacak arkadaşlar. 5 kişinin normalde sıralanması 5 faktöriyel. Bir de bundan Şevval'le Emir'in yan yana olduğu durumu çıkartırsak buradan da ne gelecek? 72 gelecek. İki durumu da hesapladım. Demek ki 72 artı 72'den sorumuzun cevabı 144 yani C seçeneği olarak bulunmuş olacak.